Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi iki tane plakayı sıcak ve soğuk perçinle birleştirme yapacağız. Önce soğuk perçin, sonra sıcak perçin yapacağız. Delik çaplarını perçinimize göre deliyoruz. Hazır deldik biz bunu. Bir tane metrik on iki, bir tane de metrik on altı perçinimiz var. Metrik on altıyı sıcak perçin yapacağız. Metrik on ikiyi de soğuk perçin yapacağız arkadaşlar. Önce soğuk perçin nasıl yapılır onu görelim. Takıyoruz perçinimizi. Çekiçle dairesel hareket yaparak kafayı bombeleştirip perçin yapıyoruz arkadaşlar. Aynen bu şekilde dairesel hareket yaparak perçinimizi dövmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, perçinimizi yaptık. Gördüğünüz gibi çok kaliteli bir şey oldu. Sağlam. Şimdi de sıcak perçinimizi yapacağız. Yine şey, aynı şekilde takıyoruz. Burayı şimdi şalamayla tavlayacağız. Evet arkadaşlar, sıcak perçin de bu şekilde oluyor. Soğuk ve sıcak perçinimizi yapmış oluyoruz arkadaşlar. Kaynak makinesinin olmadığı yerlerde ya da kaynağın yapılamadığı yerlerde bu şekilde perçinle tutturma yapabiliriz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için beni destekleyip kanalıma abone olup beğenirseniz çok memnun kalırız arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.